Usta bir yardım etme sana zahmet. Ya ben ne kadar evet. ya ben ne yaptım ya ben gerçekten iyi değilim evet. galiba ha. Evet. Eyvallah Arsa. Evet <laughs> siz de her şeye inanıyorsunuz ama yani. Birbirinizi gazlıyorsunuz. Bana da inanmıyordun hani? İnanmamak da haklı. Hayırdır Murat komiser? Esra bu ev sana yalan söylüyor. Ne oluyor sana ya? Ha? Ne ayaksın sen? Kalk sen ben göstereyim sana ne ayağı. Ya saçmalama ya. Ya ben seninle ne konuştum ayrıca? Ne yapacaksın? Bu, bu sakat haliyle adam mı döveceksin akşam akşam? Ne sakat ya? Sakat falan değil bu herif. Bu herif seni aldattı şimdi de sakatım deyip yalan söyleyip aldatmaya devam ediyor. Esra. Bu herif manyak. Büyük ihtimalle de sana aşık. Bizi ayırmaya çalışıyor. Senin gitarını ağzına sokarım akor Ya ne yapıyorsun ya? Bir dur ya. Ne yapıyorsun abi git. Sana ispat edebilirim. Ya hala konuşuyorsun oğlum. Bir sus sus sus. Hadi abi. Eyvallah. Ya, Psikopat bu herif ya. Rahatsız ya. Millet akıllı ya biz deliye hasret. Anasını sen. Dur bandajın. Ya, rahatsız. Ne yapıyor bu ya? ne yapıyor Allah, bu? gör ben ne yapıyorum. Psikopat öldürecek beni Esra. Esra bulsana şunu. Dur! Es Esra! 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 aşağılık, ne şerefsiz bir adammışsın ya. Sen bana bunu nasıl yaptın abi? Bu nedir ya? Sen ne yalancı, ne üç kağıtçı herifmişsin be. Mecburdum Mesra. Başka türlü yakınımda olacak mıydı? Yalan da olsa yanımdaydın ya. Seviyorum seni kızım. Ulan sen ne yüzsüz bir adamsın be. Sen bir sus. Sustum. Sen de boş konuşma. Ya kızım, kör işte Allah aşkına affet bir ya. Hiç dokunma bana be. Ben ne olacağım ya? ben ne olacağım? Ha? Sen günlerdir bana vicdan azabı çektiriyorsun oğlum. Eziyet ediyorsun bana, hizmet ettiriyorsun bir de. Sanki bir de aşkımdan ölüp bittiğin de yok. Kullanıyorsun beni düpedüz ya. Seni bu durumdan kurtardığım halde bana da sus diyorsun. Murat komiser, susar mısın? Bu nispeten daha kibar oldu. Ama yeter artık ya. Ben bu evliliği kurtarmak için uğraşıyorum. Bir adım da sen atsan, Bak Cihan bir de zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışma. O bacağını gerçekten kırarım. i̇şte şimdi anladığı dilden konuşmaya başladın Ama beni de takdir etmek lazım. Nasıl çıkardım Elif'in ipini pazara? Aferin. Şimdi gider misin? Bir git abi. Bir gidin ya. Ya Hı. sen hakikaten nankör bir kadınsın. Buyurun Esra'yı. Gitsene kardeşim, şimdi sıkarım kafana.